Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta Spider-Man modu inceliyoruz. Videoya geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birincisi, dünyanın denemelerini açmanız gerekiyor, yoksa mod çalışmıyor. Şu anda mod bir on sekiz, pardon bir on sekiz ne alakalı lan? bir yirmi seksende sorunsuz bir şekilde arkadaşlar çalışabiliyor. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Hadi videoya geçelim. Şimdi gençler, ben buraya bazı kostümleri koydum. Tabi envanterden ekipman kısmına girip buradan isterseniz hepsini alabilirsiniz. Ben işte önüme gelenleri rastgele aldım, buraya koydum. Artı olarak da bizim şimdi Spider-Man güçlerine sahip olmamız için benim bu sandığa koyduklarımı siz de buradan aynı şekilde ekipman kısmından bunları bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela birincisi şurada. Şunlar falan var arkadaşlar. Bunları falan almanız gerekiyor. Şimdi gelin sizlere ben bunları nasıl kullanabilirsiniz? Şimdi onlardan bahsedeyim. Bunu elimize alıyoruz, tamam mı? Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi bak sonra sağa tıkladım. Böyle değişik bir görüntüye girdi. Biraz bekliyorsunuz. Sonra karakterimiz bayılıyor. Bakın orada bir örümcek var. Şu anda bize hiçbir şey göstermiyorlar. Görükmüyor. Böyle yapmış modun yapımcısı. Niye böyle yapmış bilmiyorum. Yani birdenbire sanki ha bak şu anda tekrardan ayılıyor gibi olduk. Tek tekrardan ayıldık arkadaşlar. Şu anda biz Spider-Man'iz. Bakın karakterimizin zıplaması, koşması, gördüğünüz gibi eğilmesi hepsi de arkadaşlar değişti. Normalde eğer siz o iksiri, yani o iksir ne alakalı şişeyi alıp koymazsanız yere böyle bir şey olmuyor yani. Bir örümcek tarafından ısırılmanız gerekiyor. Bunlar da bizim örümcek güçlerimiz. Şunu sonra göstereceğim. Şimdi buradan herhangi bir mesela şuradan mesela Marvel olan diyor yani Maze, e, tamam. Bunu aldım. Bu bizim normal bildiğimiz Avengers'taki Spider-Man yani modda öyle geçiyor en azından. Burada maskemizi çıkartıp geri takabiliyoruz. Artı olarak da arkadaşlar mesela yüksek bir bina falan varsa tabii bunu boşluğa da atabilirsiniz ama boşlukta pek güzel olmuyor ama böyle bir binadır, bir yapıdır. Oraya onun üstüne attığınız zaman direktman oraya gidebiliyorsunuz. Çünkü oraya tam yapıştığı için. Ama isterseniz bu şekilde arkadaşlar böyle kullanabilirsiniz. Şimdi ondan sonra bizim burada elektrikli bir ağımız var. Bakın şöyle göstereyim. Bakın oraya attım. Öldü gördüğünüz gibi. Ve buraya ge- kim gelirse onu elektrik çarptırıyor. Belki bizi de çarpabilir, bilmiyorum. Bu ne lan? Ne oldu? İksir. Bak burada da bir iksir geldi. kırk iki diyor. Ve yanında şöyle değişik oyuncaklar falan verdi. Bunları içebiliyor muyuz? Bunlar içilmiyor sanırım. Ee, işte Spider-Man'in oyuncağı var. Bunlar oyuncak böyle koyuyorsunuz. Şeker var, yiyebiliyorsunuz bunları. Şimdi ben bunları arkaya attım, tamam mı? Bunlarla bizim bir işimiz yok. Normal bildiğimiz mesela şöyle attım bunu, atamadım. Ha. Şimdi yavaş attım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonrasında atamadım da. Orada bakın şeyin dolmasını da beklemeniz gerekiyor. Elektrikli A'yı A'yı tekrardan atmak için. Şu anda bak bitti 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 ve tekrardan atabiliyorum ve attım, gördüğünüz gibi elektrik şu anda çarpıyor. A bombası var. Attığınız yerde böyle biraz bekliyorsunuz, patlıyor ve A çıkartıyor. Ya da direkt bu şekilde A'da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunlar şöyle mobların üzerine mob yok ki burada, mob olsa gösterdim de. Öyle mobların üzerine attığın zaman güzel duruyor. Direkt bak mesela göstereyim.
Yani onlar otomatik olarak onların üzerine gidiyor ve yavaşlatıyor arkadaşlar. Burada başka gösterebileceğim ne var derseniz şimdi diğer karakterlerden göstereyim. Şunu da çıkartalım artık. Bunlara gerek kalmadı. Şu güçleri tekrardan buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir clear çekelim. Envanterimiz boşalsın değil mi? Evet. Buradan arkadaşlar bakın Venom'dur. Green Goblin olsun. Doktor Octopus var. İşte değişik değişik karakterleri var arkadaşlar. Bunlara da isteseniz dönüşebiliyorsunuz. Artı olarak da modun yapıcısı buraya mesela Miles Morales diye bir şey koymuş. Bunu aldığınız zaman görünüşünüz böyle Miles Morales'e dönüşüyor. Tabii onun da kostümünü alıp buradan giyerseniz. İşte onun kostümü hangisi? E, siyahlımsı bir şeydi. Burada var mı? Buldum. Aha burada. Bunu da buraya taktığınız zaman gördüğünüz gibi şu anda Miles Morales'e dönüştük arkadaşlar. Tabi buradan A özelliklerini sizin tekrardan aynı şekilde buradan benim şu gösterdiklerimi almanız gerekiyor. Yoksa herhangi bir şey yok yani bunun. Özelliği yok. Şimdi bunu ben buradan çıkarttım. Bunu da çıkartalım. Aynı şekilde burada Spider e, güven var. Güven miydi bunun adı? Aynen öyle olması lazım. Güven sitesi. Bunu atamıyoruz. E, şunu çıkartmamız lazım bir dakika. Çıkarttım. Evet. Başka öyle gösterebileceğim bu neymiş? Bu da arkadaşlar şey diye biliyorum bunları sanırım. Şöyle koydum. Aynen bak bunları arkadaşlar şu U S B'ler var ya, flash bellekler. Bunlar sayesinde bunları hipnotize edebiliyorsunuz. Bununla olmadı. Burada diğer mesela Spider-Man e, şeyler var. U S B'ler var. Bunları alın. Bak mesela bunu bu şey yaptı ve bu sizin saldırdığınız, saldırdığınız bütün her şeye saldırıyor. Ve siz nereye giderseniz oraya gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak. Ben şimdi şu şeye vurayım slime'a. Gel. Bak geliyor. Şu an vuracak mı? Evet bak. Ona saldı. Yok, vurmadı la. Acaba benim mi canlı olmam gerekiyor? Öyle bir şey vardı çünkü. Game Mode S dedik. Tamam. Vur lan ha. Saldır lan şuna. Lan şuna saldırsana. Öldü lan bak, Allah Allah. Dur dur. Slime var mı başka? Var var. Yavrular var. Saldır lan yavrularına. Hani gerizekalı yavrularına saldırsana. Normalde bu saldırıyordu ama. Niye bu sefer saldırmadı onu bilmiyorum. Yani normalde saldırıyordu. Mesela büyük slime var, gel. Bak bana vursun bir. Vurdu. Hah, saldırıyor mu? Evet bak şimdi saldırmaya başladı. Öldürdü gördüğünüz gibi. Ve bunlar uçabiliyor ve artı olarak da şöyle güzel özelliği var. Tekrardan Game Mode C diyorum. Buradan blok aldım, tamam mı? Bak şimdi. Bir dakika. Şöyle koydum. Bunun mesela daha yüksek olsa daha iyi olur. Daha iyi gözükür ama şöyle deneyelim bakalım. Şimdi ben buradayım ya. Bakın. Neden ona?
Ha bak tırmandı geldi gördüğünüz gibi. Ben üç tane şey yaptım düş düşmesin diye, belki düşer diye. Yine tek tekneden geldi. Tırmanıp gelebiliyor arkadaşlar. Başka da gösterebileceğim bir şey yok. Yani buradan mob yumurtalarında işte kostüm yapma standlardır, cartlar, cutlardır, bunlar oyuncaklar falan. İşte bunlar falan var. Böyle bunun üzerine kostümler yapabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bu yünler sayesinde isterseniz bunları alabilirsiniz. Başka da gösterebileceğim bir şey yok. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha bir de şunu da şöyle hatırlatayım. Mesela şunları şöyle atayım arkaya bir. Ee, artık bu normal insan formuna geri dönmek istiyorsunuz. Yani Spider-Man güçlerinden sıkıldınız. Ee, şunu alıyorsunuz. Bunu içtiğiniz zaman bakın normal görüntü gibi zıplayışım, koşmam normal eski haline geri döndü arkadaşlar. Başka da gösterebileceğim bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay.